Yer var da şimdi Mehmet abi dedi.
Heh.
Hüsrev abinin yeri var ya, tam böyle o şeyi yapmış.
Heh.
Bildiğimiz bir yer ama.
Sayfa kitap.
Abi Barla Lahikası 180, 189.
9.
Barla dediğinde tamam hemen koltuğa yaslanıyor.
Sonsuz rahim olan Halik-i Azim'in kusursuz olan bu kasrını temaşaya doyamayan ruh kendine avdet ediyor.
Doyamayınca kendisine dönüyor.
Kendine avdet ediyor. Rahmetin nihayet derecede incelikleriyle tanzim ve idare edilen cisme bakıyor.
Şuraya. Bak adam nasıl yürümüş.
Ya dehşet ya.
Şimdi
Şimdi ben bu adamın aleyhinde de bulunacaksın yani. Bak buna dönüyor.
Çok, çok sakat. Duyguları arasında yalnız muhayyilesine hasr nazar ediyor.
<laughs> Muhayyilesi.
Muhayyilesine. Belki siz bu kelimeye bakmadınız belki de.
hayal.
Ha?
Muhayyileye bakmamışsınızdır.
Bakmamışız.
Kuvve-i hayali, kuvve-i hayali.
Tabii muhayyile.
Ben o muhayyileye bakmadım.
Belki birkaç tane vardır.
Muhayyile. Bak.
Kuvve-i hayali.
Muhayyile.
Hayali.
Muhayyile.
Musavvir.
Kabala kaçtı?
Barla 189 abi.
189.
180. Bundan sonra bu hayat, tahayyül, hayat muhayyileye de bakacak.
Çok, çok yoktur zaten yani.
Olsun lazım. Bu yeter.
Evet, bir iki tane olsa. Duyguları arasında yalnız muhayyilesine hasr nazar ediyor. Saraya gel, döndü kendine.
Saraya, buraya geldi.
Allah. Ha.
Girdi içeriye.
Bu muhayyilenin dimada kendine tahsis edilen mahalli bir hardal tanesi kadarken her zaman bütün alemi sinema şeritleri gibi hayal hanesinde dolaştırır.
Dolaşıyor. Orada vardı yani böyle yaptım ya.
Ha, aynen.
Bütün duygular içinde buna bakıyor diyor. Bunu kullanıyor.
Bunu kullanıyorlar. Abi hep bunu kullanıyorlar ya. Biz ne olmuş ya akılcı olmuşuz ya.
Acayip. Boğulmuşuz orada.
Akılda boğulduk ya.
Statü şöyle şey.
Ya standart bak adam saraya girmiş muhayyilesiyle aklına demiyor. Aklıyla dolaşıyor. Bir insan var ya rehber beni dolaştırıyor.
Bu ruh ama burada şey.
Ha, ruh işte mesela. Böyle vay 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 vay. Ya, şimdi dolaşılan yer muhayyilesi, hayali.
O bundan sonrası diğerleri ama devam ediyor. Güzel.
Tamam.
Hafıza bir çeşit, akıl ayrı bir çeşit, fikir başka bir halde, kalp daha başka, kamil insanlarda hali faaliyette olan diğer letaif daha başka bir şekilde basıra, samia, zaika, lamise, havas-ı zahirinin istihab ettikleri manevi sahalara nispetle nihayet derecede küçük bir dimağında yerleştikleri halde yek diğerine karışmayarak, bir diğerinin vazifesine müdahale etmeyerek ayrı ayrı vaziyetlerde, ayrı ayrı dairelerde gayet muntazam çalıştıklarını ve hatta etibbanın bile senelerce tahsil ederek içinden çıkamadıkları vücudu beşerin her bir kısmının, her bir uzvunun inceliklerini görüyor.
Basır. Ya. Etti bayağı tıp ha.
Ha.
Bu derece rahmetle tanzim edilen, bu kadar muhtelif vezaif ile çalıştırılan bu mühayyiril ukul makineyi temaşa eden ruh, bu makine üzerindeki derece-i malikiyetini düşünüyor.
Nereye hakimim diyor.
Hükmünün hiçbir uzva tesir etmediğini görünce sığınacak bir yer, iltica edecek bir mahal, perverde edilecek bir varlık arıyor. Aslında enfüsi tefekkür.
Adam.
İşte bu.
Her dediği yerde dur.
Ha?
Parmak koy. Dur. Buraya geldi, buraya geldi. Tamam baktı baktı olan hiçbir tanesinde ben yokum.
Evet.
Hepsi kendi başına.
Daha enfüsüne geliyor şimdi.
Tabii hepsi mustakil mustakil çalışıyor. Ne yapacağım şimdi? Şimdi tehlike başladı ya, ne olacak ya? Ben kaldım ortada. He.
Evet. Bir varlık arıyor. İşte o vakit bu kadar rahmetiyle perverde eden Hallak-ı Azim'e karşı secde-i şükrana kapanarak ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Bütün dertlerini döküyor. Onun yalnız onun lütfu keremine iltica ederek affolunmak, dünyada olduğu gibi ukbada da sevdikleriyle birlikte vaat ettiği cennette bulundurulmasını istiyor ve yalvarıyor. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh.
Allah rahmet etsin. Allah şefaatlerine mazhar etsin.
Amin.
Abi burada en önemli dikkat bizi ya hasr-ı
Amin. Ne güzel yazmış değil mi? Şiir gibi.
Allah şefaatine mazhar
nazar
Amin.
etsin.
Amin inşallah.
ne diyor abi? En önemlisi hasr-ı nazar şeye diyor, hayale bakıyor diyor.
Gayesine nazar ediyor.
Evet.
Oradan girdi yani.
En fazla.
Aa,
Oradan girdi.
Evet.
oradan girdi abi.
O şey 185'te Hafız Ali abi diyor o saraya girdim diyor.
Hafızalar de aynıydı yani.
Hayale girdim. Üstad diyor hayale bindim diyor. Ruh hayale bindirdim diyor. Aklı hayale bindirdim.